Herkese merhabalar.
Merhaba.
Öğrencimiz de geldi hocam. Asel, bizi duyabiliyor musun?
Evet, duyuyorum hocam.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi araştırma görevlimiz Öznur Yanar Torbal hocamız bizlerle, öğrencimiz Asel bizlerle. Ben de Karatay Üniversitesi Kurumsal İletişim Tanıtım Uzmanı Tunahan Akyol. Öncelikle size bu program hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım. Daha sonra da sözü Öznur hocama bırakacağım.
Hı hı.
Ee, şimdi bu program şöyle ki Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi olarak e, biz dijitalden önce de yüz yüze de bu seminerlerimize, programlarımıza devam ediyorduk. Ee, daha sonra malum ülkemizde yaşanan depremler nedeniyle e, eğitim de online'a dönünce biz bu imkanlarımızdan yine öğrencilerimizin yararlanması, normal hayata çok çabuk adapte olması, sosyopsikolojik durumlarının düzelmesi için bir sosyal sorumluluk projesi kapsamında Açık Kampüs projesini başlattık. Bugün de Öznur Hocam'la birlikte Yabancı Diller Yüksekokulu'ndan işte akademik hayata bakış konulu bir programımız olacak. Ee, öğrencimiz de Asel bizlerle sorularını bize sorabilirsin. Ben sözü fazla uzatmadan Öznur Hocam'a bırakıyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Teşekkür ediyorum. Ee, ben öncelikle kendimi tanıtayım. Tunahan Bey bahsetti. Ee, ben de bir kez kısaca geçeyim. Ee, ben Yabancı Diller Yüksekokulu İngilizce Mütercim Tercümanlık Bölümünden e, öğretim elemanlarından Öznur Yanar Torbalı. Ee, biz eğer mütercim tercümanlık bölümüyle özellikle ilgilenenler varsa onlar için özellikle açıklamak istiyorum. Ee, biz burada e, çevirmen adayları diyelim, çevirmen adayları yetiştiriyoruz. Ee, hem yazılı hem de sözlü alanda çeviri yapacak e, profesyonel e, elemanlar yetiştiriyoruz diyebiliriz. E, bizim burada daha çok e, dilin üretici becerilerine odaklanırız ve e, dil ile ilgilenen öğrenciler, özellikle dil sınıfından gelen öğrenciler e, bizim sınıf mevcutlarımızı oluşturur. Tabii e, eğer öğrencimiz Asel e, dil öğrencisi veya dille ilgilenen bir öğrenci ise bana istediği soruyu yöneltebilir. Ben de o sorular doğrultusunda konuşursam belki kendisinde daha çok işine yarayabilir. Bir sorunuz var mıydı Asel?
Ee, şöyle hocam, ben normalde sayısal sınıf öğrencisiyim Ee, ama ezberim çok iyi ve e, dil testten belki daha iyi yerlere gelebilirim şu an. Öyle bir düşüncem vardı yani.
Hı hı. Hı
Ee, daha önce hafızlık yapmıştım. Arapçam da var, İngilizcem de az çok var.
hı.
Ee, ama fakat şu an sayısal derslerim çok yoğun olduğu için katılım sağlayamıyorum.
Hı hı.
Yani devam edemiyorum İngilizce.
Hı hı.
Bundan dolayı başvuru yapmıştım. Ee, işte bir profesyonel koça ya da bir eğitimciye danışırsak belki daha farklı bir şekilde yürütebilirim ya da ikisini de yürütebilirim diye düşünüyordum.
Hı hı.
Ee, herhangi bir dil kursuna gitmedim. Kendi çabamla öğrenmiştim. Yani Udemy'den, YouTube'dan işte vesaire.
Hı hı.
Ama şu an e, bıraktım. Yani çünkü bir önümde büyük bir sınav var ve ona gireceğim.
Hı hı.
Ondan dolayı yani danışmak istiyordum size. Nasıl yürütebilirim ikisini ya da nereden başlamalıyım? Yani belli bir seviyem var ama ben gramerden daha çok pratik önemsiyorum.
Hı hı.
Yani gittiğim şehir dışlarında da hep turistlerle konuşa konuşa zaten öğrenmişimdir.
Hı hı.
Bu şekilde yani.
Ee, şimdi aslında tabii ki e, önünüzde önemli bir sınav var ve bir alanda ilerlemek istediğiniz için tabii ki bölmek istemem aslında önerilerimle bu alanda e, da çalışın diyerek, ama eğer dilden de tercih yapma isteğiniz varsa ve belli bir seviyede olduğunuz, olduğunuzu söylüyorsunuz, böyle bir birikiminiz de varsa tabii ki değerlendirebilirsiniz. Ee, diğer çalışmalarınızı aksatmayacak şekilde dil alanında da kendinizi aslında var olan birikiminizi söndürmeden, unutmadan o bilgilerinizi e, biraz o alanda da e, kendinizi ufak da olsa geliştirerek sınava girmenizi tavsiye edebilirim aslında. Çünkü bizim de öğrencilerimiz arasında sayısal bölümünden gelen öğrenciler var. E, bu öğrenciler e, aslında başarı seviyesi olarak da arkadaşlarını yakalayabiliyorlar dil öğrencilerini. Çünkü geçmiş birikimleri onların çok işine yarıyor. Ee, o yüzden eğer dil alanında ilginiz varsa biz tavsiye ederiz girmenizi.
Hocam,
Tabii buyurun.
hocam şu anda düştü Asel, bir dakika.
Tabii. Tamam.
Toplantıdan çıktı herhalde. Tekrar girmeyi deneyecek. Ben kendisine ulaşmaya çalışıyorum hemen.
Hı hı.
Evet, geldi hocam. Devam edebiliriz. Asel, bizi duyabiliyor musun?
Evet hocam, bir bağlantı oldu, kusura bakmayın.
Tamam. Buyurun hocam, sayın hocam.
Ee, e, Asel, ben aslında e, şunu söylüyordum kapanmadan önce. Öğrencilerimiz arasında sayısal öğrencilerimiz de var. Sayısaldan gelen öğrencilerimiz de var.
Ee, ve oldukça arkadaşlarını iyi yakalıyorlar. Geçmiş birikimleri tabii bunu sağlıyor. O yüzden bu biraz e, sizin kendinizle ilgili e, karar vermeniz gereken bir durum. Yani birikimleriniz sizi bu yönde ilerleyecek kadar götürür mü? Dil alanına ne kadar istekli ve ilginiz var, istekli ve ilgilisiniz? Bununla ilgili aslında bir düşünmek lazım. E, çünkü biz e, bu bölümde şunu istiyoruz. Gerçekten dille uğraşmayı, bu alanda çalışmayı seven öğrenci. Çünkü ilgi ve e, yetenek birbirini besliyor. Sadece e, daha iyi sonuçlar elde ederim diye ilgisi olmadığı bir alanda tercih yaptığı zaman öğrenci kendisi de mutsuz oluyor. Sonuçlar da çok motive edici olmuyor. O yüzden e, eğer bu alanda ilginiz varsa, dil alanına ilginiz varsa aslında sınava girmenizi ben tavsiye ederim. Ee, eğer diğer çalışmalarınızı da bölmeden ilerletebilecekseniz, bunu tabii ki siz ayarlayabilirsiniz. Geçmiş birikimleriniz de tabii bunu e, aslında yönlendirecek olan şey. Girmenizi tavsiye ederiz. Ama dil bölümüne ne kadar ilginiz olduğuyla çok alakalı bir durum bu.
Kesinlikle hocam katılıyorum. Ee, benden daha büyük bir abiye sormuştum. Sayısalda derece yapmış biri.
Hı hı, hı hı,
Ee, sayısal öğrencisi olmasına rağmen hiçbir şekilde hazırlanmadan Y D T'ye girmiş ve ilk bine girdim demişti bana.
hı hı,
Yani gayet yapılabilir bir işmiş aslında.
hı hı,
Ee, ama işte ben şu an sayısal dilimi pek iç açıcı bulmadığım için yani daha çok sayısal alanıma ağırlık vermem gerektiğinden dolayı e, daha çok sayısala asılıp e, Y D T'ye daha sonra son iki üç ayda ya da e, daha farklı bir şekilde çalışmayı düşünmüştüm.
hı hı, hı hı, hı hı,
Yani kendi alanımda daha iyi ilerlemek istediğimi fark ettim yani. E, hedefim o şekildeydi.
hı.
Ama tavsiyelerinize uyacağım yani biraz araştırma yapacağım bu konuda.
Şunu da yapabilirsiniz. Aslında e, sadece bunu ders çalışmak olarak e, görmeyip, dil çünkü aslında böyle diğer e, diğer alanlardan biraz farklıdır. Dil çünkü hayatın her alanında e, duyduğumuz, kullandığımız bir e, varlık, aslında canlı bir varlık deriz biz. E, böyle bir yapıda olduğu için e, izleyeceğiniz dizi filmler veya dinleyeceğiniz şarkılar veya okuyacağınız kitaplar, bu her şey olabilir. İlginizi çeken her alanda İngilizce olarak e, okuduğunuzda, dinlediğinizde aslında o sizi e, motive edecektir. Bir yandan da güçlendirecektir arka plan bilginizi. O noktada şey de yapabilirsiniz. Arada çalışma aralarınızda mesela müzik dinlerken veya kitap okurken İngilizce kaynakları tercih edebilirsiniz. Veya İngilizce dizi filmler izleyebilirsiniz. Hoşunuza giden bir alanda belgesel izleyebilirsiniz İngilizce olarak. Önce altyazılı, daha sonra altyazısız deneyebilirsiniz. Kendinizi hem E, dinleme alanında hem de okuma alanında birazcık e, test etmiş olursunuz. Hem de sevdiğiniz bir işi yaparsınız. Dinlenirken de dille uğraşmış olursunuz aslında bir yandan da. Ben bunu da e, özellikle dil becerilerini geliştirmek isteyen öğrencilere her zaman söylüyorum. Sevdikleri bir işi İngilizce olarak yapmalarını söylüyoruz. Biz yani hepimiz aslında bunu tavsiye ediyoruz. Dille haşır neşir olarak, ona maruz kalarak kendinizi ancak o şekilde gerçek hayattaki gibi geliştirebilirsiniz.
Kesinlikle evet. Dile maruz kalmak gerekiyor ya. Biz nasıl şu an Türkçeyi konuşuyorsak İngilizce'de aynı şekilde maruz bırakılmamız gerekiyor.
Hı hı, hı hı, hı hı,
İşte çevremde bu tarz pratik arkadaşlarım olmadığı için yani en azından online eğitim platformlarında vesaire hani konuşarak, sohbet ederek diğer yabancı insanlarla pratik eğitimi yani pratik şansı yakalayabiliyordum ben de. Ben e, daha çok writing kısmında danışmak istiyordum hocam. Writing kısmını nasıl geliştirebilirim?
hı.
E, çünkü hani yazmak istiyorum, hiçbir şekilde yanlış oluyor yani. Kendimi ifade edemiyorum. Kalıpları, kelimeleri tam e, şey yapamıyorum yani kafamda kuramıyorum.
Evet, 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 evet.
Bunun için bir tavsiye isteyecektim.
Bizim öğrencilerimizde de yani biz öğrencilerimizle de bunu aslında yaşıyoruz. Yazma becerileri biraz daha aslında zorluyor öğrencileri e, gördüğümüz kadarıyla. Teknolojiyle aranız nasıl? Öncelikle onu sorayım.
Çok iyi.
Güzel. Şimdi e, o kadar fazla imkan var ki online platformlar var, ücretli, ücretsiz birçok platform var. Buralara girdiğinizde writing'i geliştirebilecek çok fazla tool var. Bu tool'lara girerek aslında kendi writing skorunuzu elde ediyorsunuz. Giriyorsunuz tamamen kendi başınıza yazdığınız e, yani bir çıktı var ve o çıktının değerlendireni var. Değer, bu tool'lar bu işe yarıyor, bu araçlar. E, sizin hangi alanda eksikleriniz olduğunu gösteriyor. E, aslında e, şimdi ismini telaffuz etmek istemiyorum ama birçok platform var. Sizin de bildiğiniz çok meşhur platformlar da var. Yazınızı düzeltiyor ve size söylüyor şu alanlarda eksiksiniz, şuralar yanlış veya şu ifadeyi şu şekilde söylerseniz çok daha doğru olur gibi e, araçlar var. Online araçları kullanmanızı tavsiye ederim ve dile çalışmanın kesinlikle bir kurs ve bir ders gibi görülmesini aslında biz çok doğru bulmuyoruz. Biz daha önce söylediğim gibi çok çeşitli materyaller tüketerek, e, dili tüketerek siz dilinizi geliştirebilirsiniz. Sadece bir hocadan e, gramer dersleri dinleyerek veya e, çeşitli online dersler alarak ilerleyemezsiniz. Bunlar elbette ki işinize yarar ama sizin tüketiyor olmanız lazım. E, mutlaka bir şeyler izliyorsunuzdur, sevdiğiniz bir alan vardır. O alanda bir ürünü yabancı dilde tüketin. Şimdi elinizde çok fazla imkan var. Ee, birçok dil seçeneği var izlediğimiz her şeyin, değil mi? Ee, ilgi alanınızda herhangi bir konuda bir belgesel olur, bir dizi film olur veya başka bir şey, her türlü içerik olabilir. İngilizce dilinde bunu tüketmeyi deneyin.
Bu sizin için hem ders çalışır gibi gelmeyecek, hem daha eğlenceli gelecek, hem de daha önce duymadığınız, fark etmediğiniz ya da e, ifadeleri göreceksiniz. Bu da çok önemli. Not alın. Bunları duyarken, öğrendiğinizde not alın. E, inanın çok faydasını görürsünüz.
Evet, ben daha çok şey yapıyordum. Hani B B C News'in haberlerini, gündemlerini, dünyayı takip ederken e, işte o tarz kalıpları, kelimeleri İngilizce takip etmeye çalışıyordum.
Hı
Ya da işte kendi kullandığım elektronik cihazlarımın dilini değiştiriyordum.
hı.
Çünkü gerçekten her şeyi İngilizce yapmamız gerekiyor.
Hı
Yani İngilizceye maruz kalmamız gerekiyor.
hı. Hı hı.
Yani bu şekilde inşallah ufak ufak e, kendimi geliştirebilirim diye düşünüyorum. Şu an sınavdan sonrasına dair bir planım var. E, yaz boyunca İngilizceye dair bir planım var.
Hı hı.
E, çünkü gerçekten günümüzde artık bir zorunluluk diye düşünüyorum. Yani evrensel bir dil ve gerçekten bilinmesi gereken bir dil. Yani hiçbir şekilde de bir bahane sunamıyoruz çünkü gerçekten çok fazla imkana sahibiz.
Hı hı.
Yani geliştirmek isteyen her türlü geliştiriyor. İşte sadece ben e, bu tarz dil kurslarına falan gidilmeyi pek e, zihnimde biraz sorguluyorum.
Hı hı.
Hani bir dil kursu olmadan da ya da işte olmadan da bence başarılabilir. Sonuçta dediğim gibi imkanlara sahibiz, e, eğitim platformları vesaire.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah e, kısa sürede ben de başlarım. E, bir de İngilizce'de şöyle bir şey oluyor. Yani bıraktığın zaman gidiyor. Gerçekten gidiyor.
Hı hı.
Konuşmadığın sürece gidiyor.
Hı hı.
Mesela e, konuşman gerekiyor gerçekten. Onun için de birazcık adım atmam gerekiyor. Hani bu tarz pratik yapabileceğim insanlarla tanışmam gerekiyor. Ya da dediğim gibi yani sadece turistik alanlarda bile biraz staj yaparak ya da çalışarak, insanlarla konuşarak bile kendime çok şey katmıştım yani onu hatırlıyorum. Ee, İnşallah İngilizce yaptıktan sonra da ikinci bir dil planım da var. İkinci dile de e, geri plana atmak istemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü öğrenmeyi seviyorum ve dil öğrenmek zaten hafızayı çok güçlendiren ve beyinle ilgili bununla ilgili çalışmalar da vesaire de var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, çok teşekkür ederim aklımdaki sorulara cevap verdiniz.
Rica ederim, rica ederim. Teknolojiyi kullanın benim son söyleyeceğim şey.
Hı hı.
Hı hı.
Hocam son olarak ben de bir şey eklemek istiyorum. Ee, üniversitelerin de malum bizim üniversitemizde de sekiz farklı yabancı dil imkanı var. Hangi bölüm olursa olsun.
Hı hı.
Ee, Asel için hani üniversite kazanırsa sayısaldan da bir bölüm tercih etmiş olsa, tıp da okusa, mühendislik de okusa İngilizce ilgisi olduğu için seçmeli olarak yine İngilizce veya diğer dillerden seçmeli olarak devam edebilir veya isteğe bağlı olarak İngilizce hazırlık da okuyabilir. Bu da onun için artı bir avantaj sağlayabilir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Ee, Karatay Üniversitesi'nin verdiği bu imkana da ekibinize de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Katılımlarınız için biz teşekkür ediyoruz. Sayın Hocam katılımınız için ayrıca size de teşekkür ediyorum. Eğer başka sorumuz yoksa programımızı sonlandırıyorum.
Yok benim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki biz teşekkür ederiz. Şimdiden sınavında başarılar diliyoruz Asel.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Hoşça